Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem Arkadaşlarımızla aramızdaki olan sevgiyi, huzuru daim etmek ve hiçbir şekilde bozulmamasını sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hocam. Bugün sizlere kendimizi düşmanlarımızdan korumak için fiili şekilde ve ruhani şekilde yapılan bir işlemdir. Bu işlemle çevrenizdekilerin size zarar vermesini yaptığınız işlere engel olmasını ortadan kaldıracak bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşır. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum, Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hocam. Bugün sizlere bazen arkamızdan biri geliyormuş hissi veren Ağırlıklar vardır. Bu ağırlıkları kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yaptığımızda o çerimsiz korkularınızdan kurtulacaksınız. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp'tan ulaşın. Evden geldiği kadar sohbetlerimizi ettikten sonra sizlere yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun.